Ne yaparsın be adam? Ne yaparsın? Üstümüzü başımızı çamur ettin.
Ne hayrı kaldıydı ki kaftanın?
Hele şu meczubun ettiği lafa bak.
Kızmayın deliye Naip Hazretleri. İmdi temizlerim.
Bırak.
Ama, ama...
Medreselerimize ziyade rağbet vardır elhamdülillah. Burada hem fenni hem de dini ilimlerin tamamını veririz. Ayrıca payitahttaki sahn-ı sema medreselerine de birçok kıymetli talebe gönderdik bu vakte dek.
Âlâ. Ayaküstü hasbihal ettik. Maşallah ilmi seviyelerinden ziyade memnun kaldım. Böylesi kıymetli medreselere destek olmak ve dahi bağışta bulunmak isterim.
Lütfedersiniz şehzadem.
Mahmud Efendi'yi görmedi gözlerimiz. Ha, iyi insan da lafının üstüne gelirmiş.
Şehzadem. Bir kendini bilmezin marifeti. Temizlemeye de vakit olmadı. Bağışlayasız.
Allah bizi çıkmayan lekelerden korusun.